Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökçe. <laughs> Bugün beraber Wembley'e gidiyoruz. Birkaç alışveriş yapacağız ve oradaki size ikinci el yerini göstereceğim. Orada ikinci el böyle kıyafetler falan satılıyor. Sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi de metro bekliyoruz. Wembley'e geldik. <laughs> Bu arada Barış da geldi.
Hello.
Wembley'de Designer Market var. Burada böyle ikinci el ürünleri bulabiliyorsunuz. Daha uygun fiyata, orayı da size göstereceğim. Böyle bir yoldan yürüyoruz. Karşıda stadyum var. O meşhur Queen'in sahne aldığı. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız da burada Londra ile ilgili güzel içerikler bulabilirsiniz. Size burada Londra'da bir Türk'ün yaşamından.
Ezilmeden <laughs> yaşamaya çalışan bir Türk.
Sen varsın, beni kurtarıyorsun.
Evet.
Neyse, böyle anılarımı paylaşıyorum sizinle. Gezdiğim, gördüğüm, deneyimlediğim farklı şeyleri kanalımda gösteriyorum. Evet, saat 5 ve hava karanlık.
Güzel, sakin bir outlet merkezi görmeyeli çok oldu. <laughs> Fiyatlar ucuz. Ve aynı ürünlerin fiyatları da daha ucuz. Çok saçma.
Evet, böyle kötü ürünler de yoktu yani. Bir şey alacağınız zaman buraya gelip bakabilirsiniz alternatif olarak.
Ve bir şekilde internete koymuyorlar bunları belli ki. Direkt olarak burada satıyorlar yani, ayırıyorlar. Hava karardı.
Evet. Biz anca eve geldik. Şimdi Zara kargomuzu iade etmeye gidiyoruz. Eğer geçen videomu izlemediyseniz şuraya bırakıyorum. Zara alışverişimi sizinle paylaşmıştım Black Friday'da neler aldım, fiyatları nasıldı. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi de böyle normalde böyle Burada ya post ofisler ya böyle marketlere kargolar bırakılıyor. Ne denir o kutular var. Bir ismi var mı Barış Hanım?
Gel al noktaları, checkpoint gibi şeyler böyle.
Aynen.
Türkiye'de de var o noktalar.
Evet.
Ama burada iade için de kullanılıyormuş herhalde.
Evet, aynen. Şimdi oradan iade edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Size de göstereceğim. Evet, buraya geldik. Şimdi bakalım scan edip bakalım. Bize kod vermişti Zara. Evet, burayı böyle çat diye açtı. Buraya koyuyoruz. Tamam, koyduk. Sonra close the door. Okay. Return the screen.
Hı.
Çok kolaymış. Çok beğendim. Teknoloji. Teknoloji. Öyle bir reklam vardı.
Aslında bir şey söylediğin zaman da ev kargo yerine buraya da direkt söyleyebiliyorsun.
Evet. Evet. Ablamla iş yerinden böyle bir hediye vermişler. Şimdi bize hediyelerini gösteriyordu. Böyle bir cracker varmış. Bunu iki tarafından çekeceğiz Barış'la. Şu parça kalan kaybediyor.
Aynen.
Böyle patlıyormuş. Şimdi sizinle beraber yapalım. 1, 2, 3.
2, 3.
Yeah, kazandım.
Kazandım.
O bayağı kömür gibi bir şey koktu.
Hı hı. Evet, patlıyor içinde.
İçinden ne çıkıyor? Bir şeyler çıktı içinden.
Aynen, işte içinde hediyeler var.
Aa, ne güzel. Yine böyle bir kağıt çıktı.
İşte o taç.
Başka ne çıktı Barış?
Kazanan olduğuna göre kafana tak.
Bir kar tanesi çıktı.
Böyle kar tanesi. Bunu asalım.
Bir de bir şaka, bir quiz, bir make.
Hı hı.
Evet, okuyorum şakamızı. What do you get when you cross a snowman with a vampire? Frostbite. What's the name of the most famous Christmas ballad?
Nutcracker.
Evet. To make upcycled Christmas tree decorations.
Okey, olursa yaparız artık Christmas tree'mizi. Ama senin kıyafetine daha çok uyardı bu taç Barış.
Evet.
Evet.
Kaybettiğin kötü oldu.
Çok güzelmiş.
Plastik gitti. <laughs>
Sonra ablama böyle bir çikolata vermişler. Devasa, çok güzel. Başka neler verdiler?
Bunu şirketten verdiler.
Oo.
Kız. Böyle bir çikolata. Bakın. Böyle bir süs araba. Aşırı güzel kokuyor yalnız. Mum bence. Aynen, candle diyor. Üstünde yazıyormuş. Bakın.
Hmm.
Çok güzelmiş.
Evet. Bayağı yoğun kokuyor.
Evet.
Bak kokla. Böyle koyalım, bakın çok güzel.
Ay.
Evet, bir de bugün Master'dan arkadaşlarım gelmişti. Ben de size onların hediyelerini göstereyim. Öncelikle canım arkadaşımın çiçekleri ve tabii ki bana şarap getirmiş. Alex de böyle bir bize kutu getirmiş.
İlk olarak böyle bunlar çok tatlı.
Ay çok tatlı.
Böyle mug holder'lar. Aynı zamanda kurabiye, hem mug'ın kenarına koyuyorsun hem de yiyorsun. Aşırı tatlı. Ve tabii ki çok tatlı bir kart. Bana güzel not yazmış. Ve Türkçe bir şeyler de içeriyor. <laughs> O yüzden çok tatlı.
Bakayım.
Bak okuyabilirsin.
Türkçe bilmiyor tabii ki arkadaşım. Onu da söyle.
Evet. Aynen. Arkadaşım Türk değil.
Ordu.
Ve böyle güzel Lindt çikolata almış. Son olarak da böyle çok tatlı bir ev süsü almış. Ama aynı zamanda böyle yanıyor. Tam Christmas için.
Çok tatlıymış.
Aşırı tatlı. Evet, o yüzden çok böyle mutlu oldum. Varlar. Gerçekten onları çok seviyorum. Bir de ablam iş yerinde böyle güzel bir kapı süsü yapmış bize. Aşırı güzel. Ben de geçen gün kapılarda ne güzel süsler var diyordum. Gerçekten artık bizim de var, bunu böyle kapımıza asacağız. Çok güzel yapmış kardeşim. Çok hoşuma gitti. Perşembe gününden herkese merhaba. Böyle giyindim, hazırlandım. Bugün Search and Stuff'ın yeni yıl yemeği var. Biz de ona gideceğiz Barış'la. Sizi de yanımda götüreceğim. Soho'ya gidiyoruz. Ve güzel olacak. Arkadaşlarımı göreceğim. Özlemiştim zaten. Kombinimi de göstereyim. Evet, aynen biraz kirliymiş, onu sileyim. Böyle üstüme Zara'dan aldığım gömleğimi giydim. Böyle bir etek, puantiyeli çorap ve ayağıma da bu botlarımı giydim. Böyle bir kombin. Şimdi çıkalım. Otobüs bekliyoruz. Herkese günaydın. Bugün yoğun bir gün olacak. Sizi de yanımda götürüyorum. Günlerden cuma. Dünü atlattık. Creativity Workshop'a gidiyorum. Sizi de yanımda götürüyorum. Böyle 3 saatlik güzel bir workshop olacak. Sizinle de paylaşacağım. Bakalım nasıl geçecek. İlk defa bu tarz bir workshop'a gidiyorum Londra'da. Eğer siz de Londra'da bu tarz workshoplara gitmek istiyorsanız şu aşağı koyduğum Place to Be Community'yi takip edebilirsiniz. Begüm çok güzel workshoplar düzenliyor. Workshop'tan sonra da arkadaşım Yağmur'la hem çalışacağız hem de bir video çekeceğiz. Eğer dijital pazarlamayla ilgili bir video bekliyorsanız o videomu kesinlikle izleyin. Londra'da nasıl iş bulunur, nasıl dijital pazarlamacı olunur, SEO'cu nasıl olunur, bunların hepsini konuşacağız. O videomu da yine yukarıya ve açıklamalara bırakıyorum.
Oradan izleyebilirsiniz. Geldik.
Bu aslında Creative Spark'ını kaybedenler ve tekrardan elde etmek isteyenler için aslında biraz daha içe dönerek nasıl kendimizi bu dokuyla tekrardan buluştururuz workshop'u. Biz de ilkini düzenliyoruz Place to Be Community olarak ve burada olduğun için gerçekten çok mutluyuz Gökçe'cim. Teşekkür ederim.
Ben de çok.
Sabahın köründe, yani dün Search and Stuff'ın Christmas Dinner'ından çıkıp bir sonraki sabah Place to Be'nin Mindfulness Workshop'una gelebilmek gerçekten büyük bir <laughs> yetenek bence. O yüzden hoş geldin. Sonrası için bu eventi online de yapabileceğimiz için çok fazla detay vermiyorum. Lütfen bizi takip etsin takipçilerin.
Evet, aynen.
Kendilerine sevgilerimizi gönderiyoruz. Londra'ya da bekleriz ziyaret ettiklerinde.
Evet, Londra'da olan takipçilerime de buraya Place to Be'nin adresini ekliyorum.
Evet.
Takip edebilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Boyalarınızı çocuklar toplayın.
Baştan topluyorum. Evde devam edersiniz.
Yeah. Adeta bir şaheser. Evet, şimdi Mindfulness Walk'tayız. Etrafı gözlemleyip yürüyüş yapıyoruz. Şimdi güzel bir kafeye geldik. Burada hep beraber çalışıyoruz. Creativity Workshop'umuzdan sonra. Say hi to my channel.
Şimdi arkadaşlarımdan ayrıldım, yürüyorum. Hava güzel. Işıkların altından yürümek güzel oluyor. Bugün güzel bir gündü. Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün beraber önce bir alışverişe gidiyoruz. Benim mezuniyetim için ayakkabı bakacağız. Sıradan Londra'daki günlerimiz ama biraz da Christmas modundaki günler. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Bu bir şey mi bakarız?
Aynen böyle bir şey. Ne böyle? Bu ne kadarmış? 120. Evet, şimdi Liberty'ye gidiyoruz. Oraya bakacağım. Oradan bir de ajanda bakacağım. Öyle geziyoruz. Eğer diğer videolarımı izliyorsanız bilenler bilir. Bize bir kedi geliyordu. Komşumuzun kedisi Duman. Onu bekliyordum böyle. Neredeyse bir aydır hava soğuk diye gelmiyordu. Ama bugün gelmiş ve ben onu kaçırdım. Çok üzüldüm. Ona mamalar almıştım biliyorsunuz. Öyle umarım yarın da gelir ve görürüm. Severim onu. Bunlar var. Yani bu Chanel'in ayakkabısı gibi yapmışlar. Yine bu model var. 430'dan 299'a düşmüş. Ay, bunlar çok moda. Ama bence güzel değiller.
Çocuk biraz.
Çok güzellermiş. Çok güzel bunlar. Baksana. Evet, çok güzellermiş. Şekilli. Bak, Hobbit'in de kitabı var.
Hmm.
Çok güzel. Bir sürü kitapları var.
Evet, şimdi kahve alıyoruz. İsmimi sordular. Gökçe diyemediğim için Emma dedim. Buradan arkadaşlarım mutlu olabilir. Çünkü bana Emma ismini yakıştırıyorlardı. Bilmiyorum, yabancı bir ismim olsaydı ismim ne olurdu sizce? Sence? Evet, şimdi Carnaby Street'e geldik. Buradaki mağazalara bakacağız. Kahvemizi aldık. <laughs> Evet, bir bunu denedim. Bir de bunu denedim. Bu güzel oldu gibi, böyle arkadan da sarıyor, önden de sarıyor. Evet, size o gösterdiğim ikinci siyah ayakkabıyı aldım. Çünkü hem böyle önden bir bantı vardı hem de arkadan böyle güzeldi. Böyle genelde burada hep ucu yuvarlak, kalın topuklu ayakkabılar var. O modellerden çok sıkıldım görmekten. Bu daha farklı böyle geldi gözüme. 46 pound aldım. Bence böyle her zaman diğer konuşmalarımda falan da giyebileceğim bir ayakkabı oldu. Hem de kısa topuklu olduğu için her zaman giyebilirim. Yüksek topukluları giyemiyorum. Ofis mağazasından aldım. Eğer siz de bakmak isterseniz bakabilirsiniz.